Mansur, şekil 28, şema A, uygulama 06. Öyle çeperinden çizdim böyle elini. Sonuçta modern mizahta bunun yeri yok ki ya.
Klasik mizahta da yok bu Ahmetciğim ya. Çok yanlış yapıyorlar. Bu kafayla mizahın seyircisini de kaçırıyorlar. Bak işte müzikte de aynı durum.
Tabii tabii ya kardeşim, sen kendine göre bir absürt dünya yaratmışsın. Tamam. Ama rejini niye absürt yapıyorsun ya? İki tane absürt bir tane komik etmez her zaman.
Ona absürt, buna absürt. Yani anlayamıyorum vallahi. Vallahi anlamıyorum ben ya. Abi ne diyorum sana ya? Etekler burada. Bütün sokak, bütün mahalle hepsi taş. Böyle bir şey olabilir mi abi ya?
Mansur zaten orada erkek sıkıntısı var oğlum. Erkek az, erkek az. Artık kadınlar sarışın bebek yüzü erkeklerden sıkılmışlar. Doymuşlar sarıya. Varsa yoksa esmer lan. Sen orada anasını satayım bir Brad Pitt gibisin Mansur.
Abi su almaya indim ya. Su almaya. Markete, bakkala. Kasadaki kadını göreceksin. Bana bir bakıyor. Abi ne yapacağımı şaşırdım ya.
Şaşırtırlar Mansur. Adamı şaşırtırlar. Mansur orada kızlar teklif ediyor oğlum. Rahat lan.
Büyük tarihi değişimler tabii ki sanatta da büyük değişimlere sebep oluyor yani.
Tabii canım, bizde de var öyle işte sentez ya. Doğu batı karıştırıyoruz falan. Bakalım ne olacak, sanatı kim kurtaracak Mansur ya?
Ne konuşuyorsunuz siz?
Sanat.
Meslek hikayelerini aramadılar mı daha?
Aramadılar. Ararlarsa da ilişme, tamam mı? Artık bir de çekimle mekimle uğraşmayalım. Gözünü seveyim Melekçim ya. Marka yüzü işini imzalayalım bakarsın.
Olur mu öyle şey canım? Niye aramıyorlarmış? Her işin bir takvimi var sonuçta. Öyle boş bırakmaya gelmez onları.
Ya kovarlarsa da tazminat mazminat indire ayarlayacaksın Melek.
Yok, bir daha girmezler o maceraya.
Allah'ım sen hayırlısıyla işimizden kovulmayı nasip eyle ya Rabbim. Şu 200 bin doları cebimize indire gandhi yapalım kurban olduğum. Görüyorsun Mansur nelerle uğraşıyorum ya.
Abicim gezdim dolaştım, kimse bana yaramaz. Misafirim olsa bile gece burada kalamaz. Senin kokun ayrı, yok kimsenin hayrı. Yaşadım gördüm senin gibi kimse saramaz.
İşte orası öyle de. Doğru söylüyorsun.
Arada ben aşkını aradım. Döneceğim dedi ama dönmedi.
Ben de bir Murat'ı arayayım ya. Onu da mı aramamışlar kız?
Dur abi arama ya. Adam röportajda, sonra ararsın.
He. Röportaj. Hı? Nasıl gidiyor acaba röportaj?
Sonuçta amacımız bir kültür sanat birikimi oluşturabilmek. Şiir, öykü, masal, güzel yazı yazmak. Arada da fırsat buldukça tiyatro ve sinema sanatçılarıyla röportaj yapmak.
Fırsat bulduğunuzda güzel. Tülay'ı nereden tanıyorsunuz?
Velilerimizden olur kendisi. Zaten onun fikriydi röportaj. 2 hafta önce de sizi bize önermiş oldu.
Çocuğum yapma! Ağzını sikeyim!
Siz de rehber öğretmendiniz değil mi?
Ayrıca okulumuzun kültür sanat kolunun danışman hocasıyım.
Güzel. Tülay, Tülay, ah Tülay. Kayıptan da olduk resmen.
Efendim?
Şey yapmayalım hocam, yok bir şey ya. Soru moru hazır mı?
Tabii tabii. Birkaç tane de fotoğraf çekeceğiz. Duvara asılacak dergimiz. Fotoğraflara çocukların daha bir ilgisi oluyor.
O zaman hocam şey yapalım, ne yapalım? Başlamadan bu meret bitmez. Başla sen ilk soruyla. Konumuz oyunculuk değil mi?
Evet. Hadi İlkay.
Hadi İlkay.
İyi bir oyuncu olmak için her gün süt içmemiz gerekir değil mi?
Hı hı, lakır lakır.
Çizgi filmlerde oynadınız mı hiç? Oynamak ister misiniz?
Hı hı. En son Pepe'ydim.
Biz sizi çok seviyoruz. Siz de çocukları sever misiniz?
Ölürüm. Çocuklar mesela bir tanesi beni öldürebilir biliyor musun? Canım benim.
Vişne suyu iç, vişne suyu iç.
Gizlilik çok önemli Sanicim.
Sade abi, Sadi.
Sade'nin iyilisi değil mi? Çok da basit. Ben nasıl tutamadım bunu aklımda ya? Şu anda kas üstünde çalışıyoruz. Mekanlar aşağı yukarı hazır. Rüstem Bey Can rolünü oynayacak. Sen de Onay'ı oynayacaksın. Doktorla güzel de bir kız bulduk mu? Bak sen curcunaya. İlk işiyle yapım dünyasını paramparça eden Şenol Baytar ve tabii değerli yıldızıyla beraber. Bu arada gizlilik çok önemli. Başımıza bir iki ufak şey geldi. Aman dikkat edelim. Beni bu piyasada çok yaşatmak istemiyorlar galiba. Tamam mı Sabricim?
Sade abi, Sadi.
Tamam, ben yazdım onu. İletişimi Rüstem Bey üstünden kuracağız. Eğer gerekirse ben seni zaten bulurum. Ama başın sıkışır, bir şeye daralırsan Rüstem Bey'le bana haber gönder. Bu arada bu da avansın. Şu an nakit 46 lira var. Şey yapma ama nakitimizde sıkıntı yok. Güle güle harca.
Ya yok, para önemli değil de şu telefon titreşip duruyor cebimde ya. Ben müsaadenizle ona bir baksam.
Bak tabii sadecim bak. Normal hayatının rutinini hiç bozma sen. Bu paranın da seni değiştirdiğini kimse farkına varmasın.
Alo. Ne? Toplantı mı? Tamam, ben taksiyle gelirim ya. He.
Rüstem Bey, bu oğlan eblek eblek bakıyor. Becerebilir mi sence?
Becerir canım, becerir elbet.
Çok yakışıklı ya. Onayı ondan başkası oynayamazdı zaten. Doktor için Erol Köse'yi düşünüyordum. Murat mı yapsak, ne dersin? Çocuğu şimdi böyle saf dışı bırakmış gibi olduk.
Yine siz bilirsiniz Şenol Bey ama doktor karakteri işinde gücünde, sorumluluk sahibi, aile babası gibi bir adam. Muratsa paspal, serseri, savruk adamın biri.
Fıtı fıtı.
Ya Şenol Bey kusura bakmayın ama benim acil çıkmam lazım. Yapım toplantı istemiş. Önceki yapım. Yo, şimdiki yapım. Yapım işte ya.
Kusur yok Sabicim, kusur yok. Sen normal yaşantına devam et. Şüphe çekmememiz lazım. Devam böyle.
Murat nerede?
Geliyor abi, o da iniyor aşağı. Yazık, onun da röportajı yarım kaldı.
Sadi, acil bir taksi çevir. Şu sahabileri sağ salim eve yollayalım. Kusura bakmayın Şenol abicim ya. Size de böyle ayıp oldu ama gitmemiz lazım.
Tabii Muratçım, hiç sorun yok. Gidebilirsin. Nasıl olsa daha uzun uzun görüşeceğiz.
İnşallah abi. Hadi, hadi Sadi. Allah bismillah. O ne lan?
Nazardır nazar.
Ya ne nazarı Sadi'cim ya. Ben sana görüşme demiyor muyum oğlum şu hale denen kızla? Gözlerini ne hale çevirmiş? Onun kesin 3 harfleri var. Bak ben sana diyeyim. Hadi.
Alo. Ha abi, bu pansiyonun oradaki durağa bir taksi göndersene ya.
Aile babasını görüyor musun? 3 çocuklu. Şahane olur.
Evet.
Bence Doktor Murat'tır.
Niye bu kadar geciktin?
Ararsın dedim ondan.
Gerek kalmadı.
Demek meslek hikayeleri sana kaldı. Artık başındasın Sadi'nin sürekli.
Hakkı Bey öyle istedi.
Sorun değil. Hiç sorun değil. Sorun değil. Hiç sorun değil. Sadi Muhteşem'e geri dönecek. İş zora girince yönetmen yardımcısına kadar çıktım. Zaten olmadı. Hakkı Bey'e bütün catering işleri için bir teklif hazırlıyorum.
Lakin sanmıyorum. Zira para işini ben hallettim. Sadi'nin dönmesine gerek kalmadı.
Nasıl yani?
Ama halletmeseydim zaten çok kolay olurdu değil mi?
Tam şu anda Hakkı Bey'e bütün catering işleri için bir teklif hazırlıyorum. Halanla tanıştım bugün. Elini öptüm.
Halam mı? Halamı karıştırma bu işe.
Halam mı dedim? Pardon. Halam. Çok geç.
Ne anlattın halama, halana, halama?
Sadi'den bahsetmedim. Zehra'nın arkadaşıyım dedim. Bana kısır yapmayı öğretecek, söz verdi.
Sadi kısır sevmez ki.
Ben de sevmem. Ama hem halalara öğretmeyi hem de Sadiler önüne kısır konup beğenmemeyi sever.
Doğru.
Bak çok fazla vaktim yok. Sadiler yoldalar, gelirler birazdan. Zor rakipleri severim. Seni de sevdim. Ama aynı anda iki şeyi birden sevemem. O yüzden sana tavsiyem kasma artık. Zevk almaya bak.
Ketmos o, Ketmos. Şimdi Ahmetciğim bak bir şeye ihtiyacın olsa bana telefon ediyorsun. Hemen geliyorum ben, tamam. Alo. Ha sen şimdi benim dediğimi anladın mı? He? Hayır oğlum, internet kafe devri bitti lan. Sen benim dediğimi anladın mı? Alo. Alo. Alo, tünele giriyorum, tünele. Ben seni arayacağım, tamam.
Al senin çenenin bağına ya.
Ahmet, oğlum biz akşam akşam niye gerildik lan?
Ne gerilmeyeceğim lan? Allah Allah, akşam akşam ne toplantısı oğlum? Çocuk gibi küsmeler, abuk subuk toplantılar. Bak bu sefer sert yapacağım. Patates edeceğim Kamil'i, haberi yok. Cemcir bir şey söyle ya.
Pardon sorması ayıp olmasın ama siz niye geldiniz acaba?
Çağırdınız da geldim ya, aşk olsun. Birkaç dakika daha göreyim sizi diye, görüneyim diye.
O ne lan? Ne oldu lan gözüne?
Yeşerdi.
Yeşerdi. Kızarmış oğlum, ne yeşermesi?
Yok bu oğlum. Yeşil işte bak parlıyor.
Renk körü müsün sen? Kıpkırmızı resmen. Ağladın mı yoksa?
Yeşil abicim, yeşil lens o, yeşil lens.
Şahtı şahan oldu ya.
Sen çıkacaksın mı Mansur?
Üzdü mü gazla gitsin. O seni çok üzülüyor zannetsin. Kırdı mı unut gitsin. Unuttuğunu görsün dellensin. Gerdi mi gazla gitsin. O seni çok üzgün zannetsin. Yordu mu unut gitsin. O seni evde uyuyor zannetsin.
Peki abi.
Hadi bana eyvallah gençler.
Her şey için çok teşekkür ederiz abim.
Her zaman. Yeter ki önceden haberim olsun.
Canımsın. İnadı bırak yanıma yılan ya.
Portos ve Aramis, kuşanın silahlarınızı. Hadi bakalım gençler.
Atos bu bizi yine kovmasın ya.
Nerede Portos? Nerede anasını satayım ya? Bir kovsa zaten kardeşim 200 bin dolara indire Gandhi yapacağım ama.
Zaten bizi biraz zor kovar Aramis. Böyle yeşil yeşil bakarım gözlerine aklı çıkar diyorsun. Ondan sonra atarız imzaları.
Hadi abisi, hadi abisi.
Mesaj gönder. Dur, ben göndereyim.
Fıtı fıtı.
Hey!
Sadi ne haber? Halden uzak dur. Gözüne ne oldu senin?
Bir şey yok kızım, lens o.
Fark etmedin galiba. Efendin geldi. Geç bakayım şöyle.
Fıtı fıtı.
Geldiniz mi?
Geldik. Daha ses soluk çıkmadı. Bu marka yüzü işi de beklemedi. Hayır yani kovma gibi bir niyetiniz varsa 200 bin dolar ateşleyeceksiniz Hakkı Bey.
Yok yok. Kovulma falan yok. Ağzımız yandı bir kere. Daraltma, boğurtma, nefes aldırtmama var.
Yalnız Hakkı Bey baştan söyleyeyim ben bu adamla bir daha röportaj falan yapmam. Ayıptır söylemesi kendisini burnundan öpmüşlüğüm vardır. Gerçi menajerim böyle şeyleri atlamaz. Sözleşmemde kesin vardır. Evet. İstiyorsanız kendisini arayayım.
Yok yok. Röportaj falan da yok. Volkan Bey'in kendi programı var zaten.
Hayırlı olsun.
Ya çok seviyorum bu çocuğu. Sadi, seni ayrı seviyorum, bunları ayrı.
Gözüne ne oldu senin?
Yeşerdi.
Ha, olur öyle. Zehra, yeni ekibinle tanıştın mı?
Ne ekibi ya?
Şimdi çocuklar, kovulma yok. Programda, çekimlerde aynen devam. Yalnız sizin yayın saatini bayağı bir ileriye attık. PT 15'e iteledik.
İteledik.
Tabii, Volkan bizimle yeni programa başlıyor ya.
Ne programı ya?
Özümüz, sözümüz. Bundan sonra Volkan sizin saatinizde yayınlanacak. Tabii ekip de değişti. Aşkını Volkan'a verdim hayırlısıyla. Allah kabul etsin. Bundan sonra Zehra çalışacak sizinle. Aslan gibi, zehir gibi evladım benim.
Aşkını mı verdin? Aşkın varmaz ki ona. Biz kendisiyle o konuyu daha önce konuştuyduk.
Bizim program ne oldu?
Ya sizin programa ne olur ya? Stratejik bir değişim oldu. Sizin program salı sabahı saat 6'da.
Salı 06 mı? Ya o saatte anam babam bile izlemez programı ya. Bari 4.30'a koyun da anneannem izlesin namaza kalkınca.
Yok yok, sadece 5 olsun o. Anneannen namazdan sonra seyreder. Dikkati falan dağılmasın şimdi. Ne diyor lan bu?
Hiç olur mu ya? Sizler dikkat çekmeyi iyi bilirsiniz. Yılan döversiniz, kusarsınız, canlı yayın basarsınız, şarkıcılarla basılırsınız. Bir şekilde halledersiniz siz.
Yalnız Hakkı Bey, o haberlerin hepsi asparagas. Biz tamamen temiziz. Nigartan'ı da Salih abi bastırmış. Adamın yaprağını gözümle gördüm.
Yo, bu sefer dersimi iyi çalıştım ben. Sözleşmeye aykırı bir madde yok. Ha, bir de bundan sonra çalışma şeklimiz de değişti. Zehra.
Balıkçılık yapacaksınız bugün. Yani teknik olarak bugün. Aslında yarın sabah 4.30'da balıkçılarla balığa çıkacaksınız.
Hey yamola, hey yamola, hey yamola, hey hey. Ve
Ve özellikle bunları yiyeceksiniz.
O ne lan?
Yarın sabah saat 3.30'da Küçükçekmece Limanı'nda olacaksınız. Servis saat 3'te sizin istediğiniz yerden alacak. O zamana kadar paydos. Ben de Volkan'ımla ilk bölümün üstünden geçeceğim biraz. Vira vira, iskele alabanda. Rastgele uşaklar, rastgele.
Tekneyse o zaman bebekten alsın bizi ya.
Hacı, gittim ben.
İyi hadi tamam o zaman.
Zehra kızım ne yapıyorsun ya? Ne iş çeviriyorsun arkamdan?
Para lazım dedin Sadi. Para kazanıyorum ben de. Para lazım dedin.
Dert vermiş, beraber derman vermiş. Mevlam birçok dert vermiş, Beraber derman vermiş. Öldürücü dertlere neden ilaç vermemiş?
Koplan!
Zalim aldattın
Oğlum sen bu herifi bize gene niye musallat ettin lan?
Ya oğlum nevaleleri adam getirdi. İdare et Allah Allah. Hak yeme Murat. Diley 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 yar diley.
Salih abi, balık getirmeyeydin iyiydi be abi.
La oğlum ben iyi gider diye getirdiydim ya.
Diley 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 yar, diley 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 yar.
Bülbülüm nigar.
Ananı!
Allah! Yar! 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 İlk başta tek gecelik bir ilişki olarak düşünüyordum Nigar'ı. Ama onu tanıdıkça aslında bambaşka bir insan olduğunu keşfettim. O hiç göründüğü gibi birisi değil Ahmet. Hiç öyle birisi değil.
Ya Salih abi bir gecede nesini tanıdın Allah'ını seversen.
Lan benim hayatımda gerçek ismini bildiğim tek sevgilim oydu. Nigar! Oh bebek!
Allah'ım yarabbim ya, adam sevgilim dedi ya.
Bir de gerçek ismi diyor. Ya bak Salih abi seni uyandırayım. Nigartan'ın gerçek ismi Pakize.
Konuşma lan. Google'dan daha iyi mi bileceksin sen? İsminin ilk üç harfini yazdın mı Google kalan harfleri tamamlıyordu. Öyle bir insandı Nigar. Nigar!
Abi yavaş Allah'ını seversen.
Salih abi anahtarlar.
Anahtarlar nerede ya?
Elinde ya abi anahtar.
Oğlum bunlar senin anahtarların ya. Ahmetciğim aşk olsun ya. Bir daha gelme der gibi. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Benim için gerçekten uygun.
Biz hiç girmeyelim ya. Vallahi bak biz direkt sana gidelim Ahmet.
Gel. Gel. Hadi, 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 hadi şimdi. Oh bebek. Gel çok üstüme gel.
Dur be oğlum.
Gel. Gel. Nigar!
Allah Allah. Ben gidiyorum, hadi iyi geceler. Aha.
Anne, abla. Ben İstanbul'un bütün meyhanelerini kapatıp gelmişim lan. Siz nereden geliyorsunuz lan bu saatte? Dostunuz mu var lan sizin?
Aa, var diye daydık.
Hadi iyi geceler, kaçtım ben.
Bu çocuğu bu eve alıştırma. Her geldiğimde bu çocuk bu evde.
Anne, bana Nigar abi.
Ne kadar da sarhoş bir o kadar aşık. Hayatın olmuş işler güçler.
Benim güzel kızım.
Beklettin mi?
Oturuyoruz Murat. Sen niye içerinde kalmıyorsun?
İnsan bir günaydın der ya. Çocuğun önüne şey yapmayalım şimdi. Neyse ayarladın mı bir şeyler? Şöyle sert mizahlı bir iş istiyorum. Ne haber kız? Dakota.
Muratçım bak komedi riskli. Dram düşünelim biz. Bak bu kayıp fikri gitgide aklıma yatmaya başladı benim.
Drama ne ya? Ben sana komedi diyorum. Şöyle It's Always Sunny in Philadelphia tarzı bir şey mesela.
O bahsettiğim proje var ya, ilk sezon 7, ikinci sezon 10, üçüncü sezon 15, dördüncü sezonda 13 bölüm yayınlandı. Ya adamlar pideci gibiler. Ne kadar çıkıyorsa o kadar yapıyorlar. Biz de yemez bunlar. Sen dramaya doğru yönel, böyle içim bir ısınsın ha. Bak hatta diyorum ki biz bu kayıp işine gidelim, kontratı imzalayalım ha.
Dram diyor hala, kontrat diyor. Bahsettiği adam da planetten senaryo indirip forwardlıyor ha.
Tamam artık gösterebilirsin kendini.
Günaydın Sadi.
Her seferinde nasıl yapıyorsun bunu ya? Vücut ısımı algılama diye kendimi çamurla kaplayacağım vallahi.
Hadi geç kalıyoruz. Seni ben atacağım servise artık biliyorsun.
Biliyorum. Ama bunlar ne? Ne yapacağım bunları?
Dil altıya. 7'ye getirdik işte Sadi. Dün en son 6.30'da yedim. Karnın açtır.
Bak ama bu gözün üzerimde imaları geriyor beni ha. Konuşmuştuk bunu. Hadi işte yine başladı. Kızda Azrail gibi aura var. Ben ne yapayım?
Geç kalmadık mı?
Ne oluyor ya?
Yolda yersin Sadi, kalkalım. Görümcem haklı.